Bu toplumun %80'inden fazlasının emekli ve emeklilik yaşı gelmiş olduğunu görüyoruz.
Sahil düzenlemesini tam hayata geçirelim dedik. Ekonomik buhran patladı. 60 milyonluk sahil projesi oldu 293 milyon lira. Tabii Özlem Başkan başlayalım para. Buradaki hangi kimi istersiniz, hangi sanatçı istersiniz diyeyim. Buradaki kişi sayısı kadar adam çıkar.
Ben yılbaşı için başka bir şey önerecektim.
Tabii.
Yılbaşını yılbaşı olarak değil, bence Kuşadası olarak 100. yıla girelim diye düşünüyorum. Çünkü ben
100. yıl 2023'te.
2023'e giriyoruz ama anladım ama bütün bir seneyi ben 100.
Hazırlanıyoruz.
yıl olarak düşündüm ve o geceyi sokakta şenlik şeklinde mesela kutlanabilir diye düşünüyorum.
Öyle yapacağız zaten sokakta.
Çünkü tabii ki benim için çok çok önemli tabii ki ama genel olarak daha elle tutulur problemler var. Onun için ben hani proje bazında pek bir şey söylemeyeceğim bugün ama benim en çok önem verdiğim şey kent konseyinin tanınması.
Şu üç tane şeyin üzerinde durmak istiyoruz. Bisikleti yaygınlaştırma, bisiklet yolları, şehir içi bisiklet kullanımı, bisiklet istasyonları, bisiklet bakım yerleri gibi ve Bisim Kart'a benzer ada kart belki sizin o da olabilir, bisiklet kiralama yöntemi olabilir.
Trafiğe de faydası olacak.
Şimdi sahil sitelerindeki bisiklet yoluna şehir içinden ulaşımı sağlayacak bir yöntem geliştirelim diye düşünüyoruz. Bunu büyük şehirlerde şöyle çözmüşler. Hızı, yani şehir içi trafiğinde hızları 50 ile 70 arası ya arabaların. Onu paylaşımlı bisiklet yolu olarak her 50 metrede bir o işareti koyarak arabalarla bisikletler yolları paylaşıyorlar. Şehir içi trafiği bu şekilde çözülmüş ve bunun için bir projeye de gerek yokmuş. Belediye ve işte şehir kendi arasında bunu çözebiliyormuş. Ama şehir dışına çıktığımız zaman yani Toprak Seramik, Ömer Tayfun Köyü'nün oradan bağlantı yolu var. Orası bir
Ve sahil düzenlemesi projesi içinde bizim bisiklet yollarımız var.
Evet.
Nitekim sahil yolunu 10 kilometreye çıkarttık. Devam ediyoruz yapmaya. Yani Kumsal Restoran'ın köşesine kadar bağlayacağız. Ama orada bilmediğiniz bir sürü mülkiyet problemi var. Şimdi sahil düzenlemesi projesi bittiğinde sadece merkezde 19 kilometre bisiklet yolu olacak. Şimdi ben burayı mevcut yolu paylaşımlı yol haline getirmem demek ciddi bir imalat demek. O öyle basit bir iş değil. Çizgilerini çizeceksin,
50 metrede bir işareti koyacaksın.
delineatörlerini takacaksın.
Büyük iş o. Yani ona ben şu an girmemin anlamı da yok çünkü parayı sokağa atmam demek. Zaten yapacağım bisiklet yolunu. Yani onun için birazcık daha sabır göstereceğiz.
Bir de Eurovelo diye Avrupa'da bir bisiklet projesi var. Dünyanın her yerinde bağlantılı. İzmir mesela bu projeyi onlarla ortak yürütüyor. Bizim mesela buradan Samos var. Bunun bir turizmini de yapmışlar. Bu Eurovelo diye bisiklet, o değil bu.
Cumhurbaşkanlığı bisiklet turnuvası yapıyor Sergio.
Bu bisiklet turizmi gibi bir şey yapmışlar.
Ya onu teşvik edemeyiz. Onu ben ortaya koydum mu hemen diyecek ki adam ulan önce bisiklet yolu yap diyecek.
Mesela
Ya kendi kendime ateş atmanın bir anlamı yok ki şimdi. Yani ben merkezde bisiklet yolu ile ilgili yatırım yapmamışım.
ama olsun, çizim ben İzmir'e çözmüş ama.
Böyle bir şeyi teşvik edersem senin bisiklet yolun yok diyecek adam bana yani.
İşte önce onu yapıp sonra o projeyi Ama işte bu yola çizeceğiz sadece.
Tamam da bu uzun vadeli bir iş. Neyse bu 10 dakikada konuşacak. Öyle değil. Öyle değil o iş.